Yani sonuç itibariyle bu ormana bir gün gel, ya bir gün dedim yani tatil günlerimde gelmezse sanki o günüm eksik gibi hissediyorum ha. <clears throat> Çok güzel bir orman. Hamburg Berge. Tamamen bitirememişim. Her yerini gezememişim. Çok büyük çünkü. Yani bu ara bir de internet orucuna başladım. Millete oruçluyum dediğimde Allah kabul etsin diyorlar. Ya diyorum öyle değil diyorum. İnternet orucu ve Red Bull içmiyorum diyorum. İkisinin orucuna başlamışım, gülüyorlar. Gerçekten sonuç itibariyle çok zor bir şeymiş abi. Böyle var ya, bu internet özellikle insanı öyle bir kendine bağlıyor ki yani onsuz hiçbir şey düşünemiyorsun artık belli bir süre sonra. Ama bıraktım. Bir de nasıl bir şey yani, sanki internette güzel bir şey araştırıyormuşsun gibi. Aldığın gibi ilk önce Instagram, Facebook, TikTok, cart curt, böyle hani YouTube. Tam hep böyle izlediğin şeyler. Özellikle kısa süreli girdiklerin beş dakikalık gireyim diyorsun. Orada beş dakika sana oluyor. beşin yanına bir sıfır ekliyorsun, oluyor elli dakika. Hiç farkına bile değil, yaptığın hareket sadece şu. Parmak kaydırma, bir de ekran büyütme. Başka da hiçbir şey yok. Abi dedim yeter. Kitap okuyamıyorum dedim. Ya dedim benim ki benim hayallerim var dedim. Bir hayalim var dedim. Bitireceğim dedim o süreyi. on bin saat kitap okumayı. Baktım olacağı yok. Yaptığım ilk iş oruca başladım. İnternet orucuna. Onun için de artık girmemeye çalışıyorum. İki günle başladım. Bugün üçüncü gün. Belki akşamleyin girmeye çalışırım, girerim. Ona da söz vermiyorum. Girmesem daha iyi olur. Çünkü bitirmediğim kitap var. O kitabı bitirdikten sonra belki kendime kısa bir ödül olarak verebilirim. Hiç mi internete girmiyorsun? Giriyorum. Nasıl? Gelen mesajlara cevap veriyorum. E, şu an özellikle mesaj yazmıyorum kimseye. Ve şey e, bir de e, YouTube'da bazen bu anam anam gül yüzünden Müge Anlı'yı izliyorum öyle. Ki ben hayatımda sevmeyen, hiç sevmem, hiç izlemezdim böyle şeyleri. Oysa toplumumuzun o kadar gerçek yüzünü yansıtıyor ki insan böyle yeni Kurtlar Vadisi Eşkıya dizisini izler gibi bir sonraki bölümde ne olacak acaba, katiller yakalanacak mı? Yakalandı mı? Ya da kayıplar bulunacak mı? Anladığınız şey bu. Şu an ormanımın girişine geldim. Kamerayı değiştirmeden bir değiştireyim. İnşallah video kapanmaz. Bakın abi. Her zamanki Hamburger Berge ormanı. Keşke Bingöl'de böyle bir tane olsa. Şehirde. Aslında Bingöl'deki o daha orijinal. Türkiye'de daha orijinal ormanlar var. Ama adamlar yapmış abi ya. Kütükleri kesmişler, bırakmışlar mesela bak. Bunlar artık geri dönüşüm olarak burada kalacak. Hani götürmeyecekler, yakmayacaklar bunları. Bak bura çürüyor.
Köyü aynen köy yolları gibi böyle güzel bir, abi tamamen doğa olarak bırakmışlar. Mesela bak şu sandalyeler abi çürümeye bırakılmış. Yenileyecekler ama yine tahtadan yapacaklar bak. O kadar orijinaline yakın ki bak abi. Bunlar çam ağacı. Bunlar geçen gelen Zeynep rüzgarında herhalde yere devrilenler. Bunlar çam. Bak right way. Yani atlarınızla da gezebilirsiniz burada. Atınız varsa atınızı getiriyorsunuz. Gezebiliyorsunuz. Ama böyle burada atın bile ehliyeti var. Öyle ehliyetsiz ata binemezsin. Çünkü ne olur ne olmaz. Her şeye bir ehliyet koşmuşlar. Çoğu insana göre bu sanki baskıcı bir tutum ama öyle değil. Sonuç böyle sen kullanmayı bilmediğin bir aracı ya da herhangi bir eşyayı uzmanlığın yoksa olanda kendine de çevrene de zarar verebilirsin. Abi bak burası neyse. Bak burası yine normal ağaçlar. Karışık, mix. Ama şu bak şu an o karşıda giden insanların insanların hemen o bölümde babam bir şey var. Ya, ya böyle sanki büyülü ormana giriyorsun. Hani Harry Potter gibi, hani bu dizi, dizi dedim, yabancı filmlerdeki böyle cadı, cadılı bölümler falan oluyor ya, böyle korku ormanlarına falan girsin. Bak, bak burada sanki şey bitiyor. Böyle hani ışıklar bile neredeyse bitiyor. Bak burası karanlıklaşıyor. Hello. Abi burası bak özellikle buralar abi böyle gerçek göz, canlı gözle bir görseniz var ya, anlatılmaz. Bak buraya gelmişler. Belli çocuklar ve aileleri kendince böyle bir çadır şeklinde ağaçlardan böyle bir barınak yapmışlar. Bak şu bölüm abi beni gerçekten böyle büyülü ormanlara götürüyor. Videoda peki pek gösteremiyorum bunu. Bilmiyorum hani şu an geniş açı mı, küçük açı mı, kamera pek anlamıyorum da bu işlerden. Yani balık gözü mü, diğeri mi bilmiyorum. Ama şu bölüm abi görmeniz lazım değerli arkadaşlar. Yani böyle gerçekten sen büyülü ormanlardasın. Ağaçlar o kadar büyük ki altında şimdi ağaçların büyüklüğü şunu anlatıyor bana burada. Ağaçlar o kadar büyük ve yapraklı ki altındaki toprak sürekli nemli. Sürekli böyle nemli bir toprak. Yaz kış böyle bildiğim kadarıyla.
Daha küçük mesela bak şu an otlar var ya. Bak bu otlar, burada olan otlar bak ileride fazla yok. Şöyle düşünüyorum diyorum, herhalde güneş ışığını engelledikleri için için mi olabilir, yoksa kökleri çok fazla kökleri mi var bu ağaçların? Bırakmıyorlar diğerleri çıksın. Ya da ne? Sadece burada toprak bölümü var ve e, yani geçen ondan sonraki senelere ait yapraklar var. Kendi ağaçların yaprakları. Burada yeşermeye izin verilmiyor böyle. Ben diyorum güneş gözü göremedikleri için küçük otlar büyümüyor burada. Bak şurada. Şurada, şuranın altında. Ya bildiğin çim bölümü yok. Ha, yolun etrafında bunlar var. Olabilir. Kütüklerimizi aldığımız gibi yine buralarda. Bunları hep böyle bırakırlar buraya. Çürümeye. Çürümeye bırakırlar. Çünkü onlar artık doğa onları belli bir şeyden sonra yontuyor. Buradakiler gibi. Gördüğünüz gibi buradakiler gibi yontuyor. Haşereler. Bak abi. Anlattığım şey inşallah anlatabildim bak. Zemin hep böyle daha çok toprakımsı. Çünkü ağaçlar çok yüksek. Yüksek olduğu için de güneşi engelliyor diye düşünüyorum hani. Bitkilere gelmesini. O kadar nezih bir ortam ki. Araba sesi yok. Yani böyle wie heißt das? Araba sesi yok. Kuş sesleri, doğa sesleri, bazen sincap görüyorsun. Hani gerçekten çok güzel. Bak. Mesela bu aramam lazım size. Bu belli ki bayağı eski kesilmiş. O kadar çürümüş ki artık böyle ayrılıyor. Ayrılmış böyle. Bak. Ayrılmış. Ha, bizim burada da bazı davarlı, davarlıklar yapılmış. Mesela Türkiye'de herkes ağaca ismini kazır ya, bak burada da ama çok eski kazmışlar bunu belli. Yaralaşmış bak bu. B, W, O, E, H. Ya burada bile ağaçlara zarar vermişler. Bak burada adamlar şey yapmış. Dikkat ederseniz işaret bırakmışlar. Bak bir yol mu gösteriyorlar? Ha, patika yol. Yolları gösteriyorlar. Ağacın üzerine. Ağaçlara burada da zarar vermişler. Ara, bisikletine bindin, baktın ki artık bu yolu o kadar çıktın, yoruldun diyelim. Bak getiriyorsun buraya, bağlıyorsun. Ondan sonra ayak yaya yoluna devam ediyorsun Deza. Vay Dezalar. Hayatta en sevdiğim renk yeşil ve yeşilin içindeyim. Yeşilin bütün tonları var burada. Hani burayı kendi ülkemle hiçbir zaman kıyaslamam. Her ülkenin kendi güzellikleri vardır. Ormanlar her ülkeye aittir. Bir sahibi yoktur dünyanın. Herkestir sahibi. Ama dediğim gibi yapan yapmış derler ya. Yapan yapmış abi. Gerçekten Deza yapan yapmış.
Abi ben söyleyeyim. Şimdi ben buranın çıkışında bir tane oturak yeri var. Orada oturacağım. Ee, kitabımı okuyacağım. Biraz nefes egzersizi yapacağım. Ha buraya geldiğimde mesela biraz önce evdeydim. Böyle otur otur artık bir de internete de girmiyorsun. Tamam, iş gücün oluyor, evi temizliyorsun, yemek yapıyorsun. Ayrı mesele. Ama ondan sonra artık belli bir şeyden sonra canı sıkılıyor. Ama buraya geldim sanki bir günün hiç olmayan yorgunluğunu üzerimden attım. Bak abi ağaç. Bak. Bu neredeyse artık bütün haşerelere yuva olmuş. Bak. Şu deliklerin hepsinin içinde böcekler, kurtlar var. Ya ileride kesilmiş. Ormana ait edilmiş. Birinci dereceden sit alanı dedikleri yer herhalde burasıdır. Ama buranın bir de dağ, yani Harbu, Har, Hamburger Dağ, e, Berge diyorlar. Harburg'un dağı anlamında sanki. Türkçe'ye tam çevirirsen. Eh. Arkadaşların dediğine göre bazıları burada doğma büyüme. Diyor ki daha ta e, Neugraben tarafına doğru gidiyormuş bu orman. Çok büyükmüş. At yarışları, yarışları mı artık atla binip gezilen yerler mi, parkurlar mı varmış? Bilmiyorum tam anlamıyla ama oralara da tam gidemedim. Çünkü yani yaya bitecek gibi değil. Bir dağ bisikleti olması lazım. Mountain bike gibi. Onlarla, onlar da çok pahalı. Pahalı dedim. Yani normalde insan alır, her fiyattan var da şey yok. Şimdi normal caddede onlar insanı çok yoruyor. Normal yolda. E ben de onları ondan almak gibi bir niyetim şu an yok. Benimki tamamen şey. Şu an eee wie heißt das? Um, Rennfahrrad. Ren, Rennfahrrad yani yol bisikleti. O da burada gitmez. Çünkü çok ince tekerleği olduğu için yani resmen şehrin içine girmiş büyük otobüsler oluyor ya, yolcu, <laughs> yolcu otobüsleri nasıl zorlanıyor. O bisikletler de burada. Abi ağaçların, yani bu ağaç mesela ortalama yirmi beş metre otuz metredir belki de. Yani o kadar büyük ağaçlar. Yani mükemmel bir ortam. Mükemmel. Mük. Aileler böyle. Anlıyor musun? Moin.
Babaanne çocuğunu almış, parka gelmişler. Yolun bitimindeki yere az kaldı. Bakalım orada kimse oturmuyorsa biz oturacağız. Yani ben. Bundan sonra acaba söyleyeyim. Ee, videomu orada kapatacağım. Harburg, Hamburger Berge ormanından size veda edeceğim. Daha başka yerlere gittiğimde önümüzdeki pazar daha ileri gideceğim nasip olursa. Orada size farklı e, video, inşallah farklı bir yer gösteririm. Ama şöyle bir şey var. Şey yapmayı düşünüyorum. Böyle bir tek orman içinden de gezmek istiyorum. Böyle. Bike'lar bunlar. Bak bunlar. Bir de elektriklisi bununki, bunlarınki. Ya bunlar daha çok pahalı. Geçen bir tanesine baktım beş bin euro. Araba bile, araba bin lira alıyorsun. Bisiklet beş bin euro. Yani o kadar iyi şeyler. Yapıyorlar abi ya. Yapıyorlar adamlar gerçekten. Bu yolun yollar ayrılıyor. İşte yukarı, daha yukarı giden yollar. Ondan sonra acaba söyleyeyim. Biraz daha yürüyelim ya. Mesela burada şu an aile oturuyor. Bir bakalım, biraz daha yukarı gidelim. Bu yol bizi nereye götürür? Orada da bir aşağı yol var. Ha. Bak burada oturma yeri var. Burada artık dinleneceğiz. Ve kitabımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Değerli dostlar, arkadaşlar. Yayınımızı burada kapatırken her nerede yaşanıyor, her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa diyorum deyip size Allah'a ısmarladık diliyorum.